Çok saçma bir şey söyleyeyim. Turbo sakız kokusu vardır ya. Bilir misiniz onu? Dünyada en sevdiğim koku o benim. Hala var mı turbo sakız? Yok. Kokusu var mı? Bulsam vallahi sabah akşam sıkarım üstüme dolaşırım. Kurban Bayramı'nda bir kuzu koç bir şey almıştı bizimkiler. Ben de muhtemelen 4-5 yaşındayım. Ben buna bineceğim deyip bindim. Koça ve sokakta koçla at gibi bindim ve onunla gezdim. Ama müthiştim yani biz bir beyaz atlı prens değildim ama <laughs> ben yani ciddi ciddi futbol hastasıyım. Ya evde filan sürekli sinir bozucu derecede maç kanalları açık falan. Böyle artık kumandayla yüzüme vurdukları oluyor. Böyle yapayalnız kalmaktan korkarım. Ya uçsak çok iyi olurdu ya. Vallahi. Şöyle çok da değil bak. Suyunu da çıkarmıyorum. Böyle hey uçayım birden şeye gideyim, İngiltere'ye gideyim, Amerika'ya gideyim değil. Şöyle bir 7-8 metre havalanmaya ben tamamdım mesela. Kötü yemek beni çok mutsuz eder. Sakinimdir yani. Çok böyle hayat tempolansın istemem çok. Sakin kalalım. Olur tamam falan. Telaş yok, işler yetişir.